Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim arkadaşlar. Çok kolay, basit, lezzeti de bir o kadar güzel bir tatlı arkadaşlar. Dilerseniz bu tatlıyı nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. İlk önce şerbetimizi hazırlayarak başlıyoruz. Ee, tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı şeker, bardak ölçülerimiz iki yüz milimdir. iki buçuk su bardağı şekerimizi ekliyoruz. üç su bardağı da su ilave edip güzelce bir karıştıracağız arkadaşlar. Ocağımıza alacağız. Kaynama başladıktan sonra bir iki damla da limon sıkıp kaynadıktan sonra on dakika kadar kaynatıp altını kapatıp soğumaya alacağız arkadaşlar. Şerbetimiz olurken biz de hamurunu yapalım. yüz yirmi beş gram margarinimizi karıştırma kabımıza aldık. Bir paket vanilin, yarım pakette kabartma tozu ilave ediyoruz. bir su bardağı irmik, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir adet de yumurtamız var. Onu da kırdıktan sonra bütün malzemeyi şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Yağımız güzelce ezilsin içinde. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Ununu daha sonra ilave edeceğiz yavaş yavaş arkadaşlar. Malzemeleri açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakarak faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Başta da dediğim gibi gerçekten çok güzel ve çok kolay bir tatlı. Bu tatlıyı denerseniz inanıyorum ki haftada bir olsun yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten çok lezzetli. İlk su bardağı unumu koyuyorum. Unumu dediğim gibi yavaş yavaş ekleyerek yoğuracağım. İkinci su bardağımı da ekledim. Ve toplamda arkadaşlar üç su bardağı un artı iki yemek kaşığı un kullandım ben. Siz de dediğim gibi miktarını, yoğurdunuzun koyuluğu, sıvılığı, yumurtanızın büyüklüğü, küçüklüğü farklılık gösterir. O yüzden ununuzu güzel ayarlamamız gerekiyor. Şimdi hamurumuzu dört parçaya bölüyoruz. Dörtte birine kakao ve tarçın ekleyerek yoğuracağım. Şimdi dediğim gibi dörde böldük. Bir parçası kaldı kabımızın içerisinde. İçerisine bir tatlı kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı da tarçın ekliyoruz. Ve e, biraz da kırılmış ceviz ekledikten sonra bunu güzelce şöyle bir yoğuracağız arkadaşlar.
Cevizlerimi ben iri taneli bıraktım gördüğünüz gibi. Dişe gelsin istedim. Biraz daha küçük isterseniz biraz daha küçük çekebilirsiniz. Kakaoyu şöyle hamurumuza güzelce yediriyoruz, tarçın ve kakaoyu. Evet, kakaolu hamurumuz hazır oldu. Şimdi bundan şöyle fındıktan biraz büyük, cevizden küçük parçalar alıyoruz. Küçük küçük bezeleri yapıp hazırlıyoruz. Daha sonra da beyaz hamurumuzda e, cevizden büyük parçalar alıp onları da yuvarlıyoruz. Eşit bir şekilde ayarladım ben arkadaşlar. Şimdi bakın elimin ortasında şöyle hamurumu inceltiyorum. Orta kısmına kakaolu hamurdan koyup kapatıyorum. Şu şekilde altını güzelce kapatıyoruz. Elimizle tekrar yuvarlayıp şeklini veriyoruz. Daha sonra irmiğe bir kabın içerisine irmik aldık. Ona batırıp üzerini de bıçak yardımıyla şöyle bir kesiyoruz. Çapraz şekli vereceğiz. Önce bakın şu şekilde çapraz şeklinde kesip tepsimize diziyoruz. Evet, yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dizdik. yüz seksen derece önceden ısınmış fırında şöyle pembeleşene kadar pişiriyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde kızarmışlar. Şimdi üzerine ben öbür tepsiden borcam tepsiye aldım arkadaşlar. Hem sıcağı bu şekilde ilk sıcağı gitmiş oldu. Ilık şerbetimizi ve tatlımızı buluşturuyoruz. Şerbetini döktükten sonra bir saat kadar da dinlendirip ondan sonra servis ediyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sizi son haliyle baş başa bırakırken bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok önemli, çok değerli arkadaşlar. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.